Hepinize merhaba. Bugün bir deney yapacağız. Deneyimizin adı dans eden tuz tanecikleri. Peki deneyimizin malzemeleri neler? Bakalım. Cam bardak veya bir kavanoz. Balon. Bir paket lastiği. Metal tencere. Metal kaşık. Tuz. Ve makas. Balonumuzu keseceğiz makasla. Öncelikle makasımızla balonumuzu keselim. Evet. Balonumu bu şekilde kestim. Şimdi şöyle bardağıma balonu paket lastiği yardımıyla sabitleyeceğim. Şimdi balonumuzu paket lastiği yardımıyla bardağımıza sabitledik. Şimdi tuzumuzu dökeceğiz. Evet, tuzumuzu koydum bardağımızın üzerine. Şimdi ise metal kaşığımı metal tencereme vuracağım. Evet, önce yavaş vuracağım, sonra hızlı şiddetli bir şekilde vuracağım ve bakalım ne olacak. Bakın yavaş vurdum, hiçbir şey olmadı. Şimdi hızlı vuruyorum. Evet, ne oldu? Tuzlar zıpladı, yer değiştirdi. Bu yüzden deneyimizin adı dans eden tuz tanecikleri. Peki deneyimizin amacı neydi? Amacımız zaten sesin bir enerji türü olduğunu kavramaktı. Metal kaseye vurulduğunda tuz taneciklerinde ne gözlemledik? Tuz taneciklerinin zıplama ve yer değiştirmesini gözlemledik. Bu olayın nedeni de tabii ki sesin bir enerji türü olduğudur. Şiddetli ve yavaş vurunca tuz tanecikleri ile ilgili gözlemimizde bir değişiklik oldu mu? Evet oldu. Yavaş vurunca hiçbir şey olmadı ve hızlı vurunca hareket etti. Zıpladılar.